Bu hafta geri planda kalan duygularınızla yüzleşme, bilinçaltınızı dinleme ve kendinize zaman ayırma ihtiyacı hissedebilirsiniz. on dört on yedi Temmuz tarihleri arasında sosyal ortamlardan uzaklaşmak, kalabalıktan kaçmak ya da zihinsel olarak içe kapanmak isteyebilirsiniz. Günlük temponuzda belirsizlikler yaşanabilir, özellikle başkalarının beklentileriyle kendi sınırlarınız arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. on sekiz Temmuz'da Merkür Retrosu'nun başlamasıyla birlikte, geçmişten gelen bir yük, gizli bir duygu ya da çözülmemiş bir mesele tekrar su yüzüne çıkabilir. Bu dönem, özellikle fark etmeden sizi zorlayan düşünce kalıplarını değiştirmek adına önemli ipuçları sunabilir. Sağlıkla ilgili ihmal edilmiş konular veya yarım kalan bir terapi süreci yeniden gündeme gelebilir. Kendi iç sesinizi bastırmak yerine duymayı seçmek ve sezgilerinize alan açmak, bu süreci en sağlıklı şekilde değerlendirmenizi sağlayacaktır. on üç Temmuz'da başlayan Satürn Retrosu, ikili ilişkileriniz ve yakın ortaklıklarınızla ilgili alanlarda sizi içsel bir değerlendirme sürecine sokabilir. Bu dönem, geçmişte yaşanan kırgınlıkları onarma, ilişkilerde sınırları yeniden tanımlama ve bağlılık biçimlerinizi gözden geçirme fırsatı sunuyor. Karşınızdaki kişilerden beklentilerinizle kendi sorumluluklarınız arasındaki dengeyi kurmak, uzun vadeli bağlarınızı sağlamlaştıracaktır. on yedi Temmuz'da Dolunay sonrası kapanış evresine geçen ay, duygusal ve finansal anlamda sizi zorlayan bağları bırakmak için güçlü bir alan yaratıyor. Bu süreçte, sizi yoran ortak paylaşımlar, borçlar ya da duygusal yüklerle ilgili net bir duruş sergilemek isteyebilirsiniz. Kapanış enerjisi, geçmişte sizi geri çeken bir konuya son vererek, daha sade ve güçlü bir zemin oluşturmanıza yardımcı olabilir. on altı Temmuz'da ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte, hafta ortasından itibaren içsel motivasyonunuz artarken, dönüşüm ve iyileşme konularında adım atma isteğiniz güçlenebilir. Bu enerjiyle birlikte hem fiziksel hem de duygusal arınma süreçlerine yönelmeniz mümkün. Ancak fazla hırslı veya kontrolcü yaklaşımlardan uzak durmanız, sürecin verimli ve kalıcı olmasını sağlayacaktır. Haftanın mesajı: Sadeleşmek, hem zihinsel hem duygusal alan açar. Dikkat edilmesi gerekenler. Fazla kontrol etme isteği akışı bozabilir. Her şeyi mükemmel yapmaya çalışırken kendini yorma.